Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sketchup Eklentileri Nasıl Yüklenir isimli video ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Her zaman her dönem sorulan, popüler sorulan bir tanesi arkadaşlar. Çok basitçe anlatacağım. Bakın sketchucation.com sitesine girdiğinizde arkadaşlar buradaki kısma üye oluyorsunuz. Üye olma kısmında bazı arkadaşlarımız üyelik kısmını karıştırıyor. Şuradaki kısımdan çıkış yaparak size üyeliğin nasıl olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın sağ üstte Register var. Register kısmına bastığınızda arkadaşlar gelen kısımda aylık ödeme planlı olan bir kısım var. Hayır, buradan yapmıyorsunuz. Bir alta iniyorsunuz. Altta arkadaşlar Free Account kısmı var. Free Account kısmına tıklayarak buraya siteye üye oluyorsunuz. Tekrar ana sayfaya dönelim arkadaşlar. Buraya döndüğünüzde login kısmından kendi kullanıcı isminizle tekrar üye oluyorsunuz siteye. Login diyorsunuz, yani kayıt oluyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Tekrar girdiğinizde şuradaki Plugin Store kısmına tıklıyorsunuz. Plugin Store kısmında arkadaşlar en son eklenen eklentiler, popüler eklentiler ve en çok kullanılan pluginler olarak burada sıralı liste var. Bakın arkadaşlar, yazarın ismine göre arama yapabiliyorsunuz ve aynı zamanda kategori ismine göre arama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada eklentileri indirip download butonuna basmanız yeterli. Popüler eklentiler ücretli hale gelmeye başladı SketchUp içerisinde. Temennimiz ileride artık bu eklentilerin de SketchUp içerisinde otomatik olarak eklenmesi arkadaşlar. Bizim yazılımdan ve yazılımcılarından, SketchUp'ın üreticilerinden isteğimiz bu şekilde arkadaşlar. Çünkü forumlarda, SketchUp'ın forumlarında çok fazla bu şekilde istek dile getirilmesine rağmen bir geri dönüş olmuyor arkadaşlar. Yıllardır 2015, 2016, 2017'den beri kullanıcılar SketchUp forumlarında bu isteklerini dile getirmelerine rağmen bir geri dönüş alamıyorlar. SketchUp'ta zaten son zamanlarda biraz kullanıcı düşüşü yaşamış durumda arkadaşlar. Çünkü herkes artık Blender kullanmaya başladı. Blender biliyorsunuz ücretsiz bir program olduğu için, içerisindeki çoğu eklenti de ücretsiz olduğu için artık yavaş yavaş Blender'a doğru bir kayma mevcut arkadaşlar. Blender içerisindeki render motorlar da ücretsiz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi esas konumuz SketchUp eklentileri nasıl kurulur? Biz buradaki eklentilerden hangisini istiyorsak bunu indiriyoruz arkadaşlar. Bakın download butonuna bastığımızda bizim burada RBZ isimli bir dosyamız var. Bakın burada benim indirmiş olduğum daha önceki bir dosya da var. RBZ uzantılı bir dosya arkadaşlar. SketchUp'ı açıyoruz arkadaşlar. SketchUp'ı açtığımızda buradaki Extension Manager kısmına tıklıyoruz. Install Extension diyoruz. İndirmiş olduğumuz masa üstündeki eklentiyi işaretliyoruz ve aç diyoruz arkadaşlar. Eklenti buraya kuruldu. Eklenti peki nerede? View'den, Toolbar'dan eklentinin ismine göre arama yapıyoruz. Eklentimiz Helix'ti. Bakalım arkadaşlar, H kısmına gidiyorum. Bakın Helix Along Curve işaretledim. Bakın burada eklentim. Eklentiyi kurmak için benden bir tane curve seçmemi istiyor. Bu curve'ü seçtim. Eklentiye bastım. Çıkan ekrandan ayar yapmadan OK tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi bunun etrafına bir helix ördü arkadaşlar. Eklenti kurulumu bu kadar basit. Aynı zamanda SketchUp içerisindeki SketchUp Extension Warehouse'dan da SketchUp'a özgü eklentiler indirebilirsiniz. Bu kısım SketchUp'ın kendi orijinal sayfası. Diğer Sketch Education sitesi ise SketchUp yazılımcılarının buluştuğu bir ortak nokta arkadaşlar. Oradaki eklentilerin bazıları burada var. Buradaki eklentilerin bazıları orada yok. O yüzden araştırma yaparken her iki siteyi de araştırmanız ve özenli olarak bakmanızda fayda var arkadaşlar. Ücretli pluginler artık SketchUp'ta çoğalmaya başladı. Bu ücretli pluginlerin biz SketchUp'ın diğer versiyonlarında, en azından 2023 versiyonunda eklenmesini umuyoruz arkadaşlar. Çünkü her eklentiye kullanıcının veya öğrencinin para vermesi zor arkadaşlar. Bu şekilde bir anlatımla SketchUp eklentileri nasıl çalışır, nasıl yüklenir kısmını görmüş olduk arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Katıl butonundan bize destek verebilirsiniz. Katıl kısmında arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unreal Engine dersleri konusunda biraz ara verdik. Bir müddet sonra, birkaç gün sonra Unreal Engine derslerine tekrar başlayacağız arkadaşlar. Merak edenler için söylüyorum bunu. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.